Ama dersin çok ayrı.
Evet, herkese merhaba. Bugün kırk bir yaşında bir kadın hastamız var. Kendisine tüp mide ameliyatı yapmak üzere buradayız. Birazdan başlıyoruz. Hazırlıklarımız tamam. Size kolay gelsin. Merhaba diyeyim. Evet, sol tarafımda sevgili hemşirem İsmet Bey, sağ tarafımda Hasan Bey.
Merhaba.
Ee, yaraladık sayılır. Cahit Bey çok önemli bizim için. Elime bir alet vermem lazım. Evet, hastamızın ameliyatı bitti. Bu da çıkan midesi. Güzel bir ameliyat oldu. Ee, herkesin ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Sizin de elinize sağlık, güzel oldu gerçekten.
Dün ameliyat ettiğimiz Dilek Hanım şu an karşımda. İlk geceyi geçirdik. Nasılsınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Zaten size güvenip geldim biliyorsunuz.
Evet, hiç tedirgin olmamıştınız zaten.
Hiç olmadım, gayet keyifle geldim. Yani tabii ki norm, bu bir ameliyat, bir, bir sürü, yani bu bir iki gün biraz ağrılar oluyor ama öyle çok korkutucu değil yani. Ben çok ameliyat olduğum için hani bu bana hani şey gibi geliyor, nasıl diyeyim? Ee, çok zor bir şey değil yani. Çok zor olmadığını düşünüyorum.
Böyle geçirdiğimize sevindim. Tabii daha bitmedi.
Yani çok iyi.
İki gün daha bizimlesin.
Tabii tabii. Evet, sıkılıyorum ama ne yapayım yani, işte gidiyorum, dolaşıyorum, geliyorum, hemşirelere bakıyorum, hastalara bakıyorum, geliyorum, <laughs> oturuyorum, kalkıyorum.
Hadi bakalım.
Geziyorum yani, geziniyorum. Gazımı çıkardım, sonra ne yaptım bakayım, üflemelerimi yapıyorum.
Evet, güzel.
Ondan sonra e, yürümeli, yürüyüşlerimi yapıyorum. Vallahi ben size o kadar dedim ki arada bir gelip ameliyat olup çıkarım herhalde buraya. Başka değil.
O kadar da değil.
<laughs>
<laughs> O kadar da değil. Hastam benim hemşerim. Artvinli, inanılmaz tatlı, enerjisi yüksek bir aile. Konuşsun teyze. <laughs> <laughs> Bu güzel aileyi tanıdığım için gerçekten çok mutluyum.
Anne, Biz de sizden çok mutluyuz.
Biz Karadeniz insanı böyleyiz. Gerçekten kanımız kaynıyor. <laughs> Teyze de bunun çok güzel bir örneği. Ee, inşallah biz de sizin yaşınıza geldiğimizde böyle olmaya devam ederiz.
İnşallah.
Ee, çok teşekkür ederim.
Ben de
Bize e, görüntü ver, vermediğin için.
<laughs>
<laughs> Olamadım.
İyi ki de varmışsın, iyi ki de tanıdık seni.
Evet.
Canım siz de öylesiniz.
Vallahi billahi. Çok sevdim, vallahi billahi.
Ben de öyle.
Ben de çok seviyorum.
Sağ olun.
Ben yazdım. Tabii sen nerede?
Hı hı.
Sen de çok insanlar var. Daha öncesinde.
Hmm.
Yazdım şu anda dedim gurur diyorum bir Karadenizli olarak.
Evet. Ya Allah'a çok şükür çok güzel şeyler yazan insanlar var.
Herkes der.
Hiç tanımadığım insanlar var. Öyle mesajlar geliyor ki vallahi gözlerim doluyor. Oradan da bir elektrik ve alıyoruz herhalde birbirimizden.
Oluyor işte bir şey oluyor, bir frekans yayılıyor.
Evet.